Eğer bugün Türkiye'de benim köylüm kara sapan, kara öküz, kara çarık ve kara kanunun peşinde değil de 1 milyon traktörün peşindeyse orada ben varım. Benim Adalet Partim var, Demokrat Parti var, Adalet Partisi var. Biz varız. Biz varız, evet. Fabrikasını kuran da biziz. Köylüye her sene 20 bin, 30 bin traktör alacak gücü veren de biziz. Bugün sorun köylüye hangi devlet, hangi hükümetin idaresinde köylü memnundu? Eğer bugün 50 milyon toprak sulanıyorsa bu toprakta toprağın 50 milyon toprak köylünün toprağı. Orada biz varız. Ve bizim Türkiye'yi idare ettiğimiz zaman köylü hiçbir zaman alın teri, el emeği, göz nurunun karşılığını almadım diye bizim karşımıza çıkmadı. 1 kilo buğday sattı, 1 litre mazot aldı. Bizim Türkiye'yi idare ettiğimiz dönemlerde. Bugün 8 kilo buğday satıyordu, 1 kilo mazot alamıyor. Sen nereden bahsediyorsun benim köylüm? Ve Türkiye'de bugün 2,5 milyona yakın çalışabilen sanayi işçisi varsa bu sanayinin kuruluşunda %80 ile 90'ına biz varız. Ne demek yani benim köylüm, benim işçim demişim de bir şey yapmamışım. Ne kalmıştır Adalet Partisi'nden veya Demokrat Parti'den? Yani bizim idarelerimizden. Kaldır bakalım, ben sana anlattım onları işte. Kaldır onları Türkiye'de, bak bakalım Türkiye'ye ne kalır? Ne yolunuz kalır, ne köprünüz kalır, ne okulunuz kalır, ne hastaneniz kalır.